Merhabalar, ben İbrahim Caymaz. Bugün e, haydari mezesi yapacağız. Haydari mezemiz için altı yemek kaşığı yoğurdumuz, e, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı e, nanemiz, kuru nane ve yanında da bir dal dereotumuz var. E, elimizle ezdiğimiz bir diş sarımsağımız ve bir çay kaşığı kadar da tuzumuz var. Yapılış kısmına geliyoruz. Bir yemek kaşığı kadar tereyağımızı tavamızın içine atıyoruz ve eriyene kadar karıştırıyoruz. Bunun üstüne kuru nanemizi atıyoruz ve iyice bunları kızdırıyoruz. Bu iyice kızdıktan sonra bu iyice kızdıktan sonra da bunu soğumaya alıyoruz. Ve diğer işlemlere geçeceğiz. Karıştırma işlemi bitti ve şimdi zeytinyağımızı ekliyoruz. İyice gezdirdik ve ufak bir karıştırma yaptıktan sonra sunuma hazır hale getiriyoruz. Sunum için tabağımıza hazırladığımız mezeyi koyuyoruz. Ve üstüne bir dal dereotumuzu koyduk. Afiyet olsun.